Ve şimdi de karşımızda Kudret AYYILDIR olacak ve piyasalardaki gelişmeleri kendisiyle değerlendireceğiz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Melis Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi e, bakıyoruz piyasalara. E, aslında dün önemli bir gündü. Çünkü yaptırımların hafta sonu gelmesinin ardından piyasaların bunu nasıl karşılayacağını e, tabii ki bekliyorduk merakla. Aslında e, bazı yorumcular da kara bir gün olabileceğine yönelik de yorumlar yapıyordu ama gördük ki panik havası durmuş gibi. E, vadelilerde artıdayız, Asya'da artıdayız, e, Avrupa'da baktık biraz önce ama Almanya dışında e, artıdayız. E, neye bağlıyorsunuz siz bu durumu?
Tabii biz e, son dönemde özellikle global taraftaki gelişmelere e, bağlı kalsak da iç taraftaki oranlamalardan dolayı biraz daha bu etkiyi sınırlı görmekteyiz. Bunu daha önce de yayınlarımızda aktarmıştık. Özellikle yabancı oranının yüzde kırkının altına sarktığı bir ortamda Fed dahil olmak şartıyla global gelişmeler e, bizi globalle kıyasladığımızda sarsma düzeyini biraz daha, yani şiddetini biraz daha azaltabiliyor. E, bu sebeple de fiyatlama reaksiyonlarında özellikle bizim bu noktada biraz daha ayrışmamız ya da e, negatif tarafta fiyatlama reaksiyonlarını biraz daha sınırlı e, gerçekleştiriyor olmamızın arka planında bu olduğunu söylemekte fayda var. Tabii e, globalde olumsuz bir hava olduğu zaman bizim de bundan ister istemez etkilenmemizin de şaşırtıcı olmadığını da göz ardı etmek lazım. E, orta uzun vadeli konjonktürde de bu tür aşağı yönlü hareketler ister istemez e, yerli tarafta da bir alım fırsatı olarak da değerlendirilmektedir diyebiliriz.
Evet, peki şimdi dolar endeksinde de geri çekilme var. Biraz önce ekrandaydı. Ee, onu nereye bağlayalım?
Şimdi genel çerçevede dolar endeksinde zaten belirli ölçülerde bir yukarı yönlü reaksiyonlar söz konusuydu. Hem bu noktada jeopolitik risk temasıyla birlikte dolarda bir yukarı yönlü reaksiyon izledik ama bir yandan da özellikle popülaritesini kaybetse de hala gündemimizde yer alan bir Fed gelişmesinin olduğunu da unutmayalım. Hatırlarsak enflasyon verisi geldikten sonra Fed'den elli baz puanlık faiz artışı beklentisi içerisinde olan bir tahmin söz konusu. Bunu, e, C M E Fed Watch'ta, yani vadeli taraftaki tahminlerde çok net bir şekilde görmüştük. Ama daha sonraki süreçte işin, e, normalleşmesi ve bin dokuz yüz doksan dörtteki elli baz puanlık faiz artışı benzerinin oluşmayacağı düşüncesi ister istemez burada algının biraz daha normalleşmesine olanak tanıdı.
Akabinde Avrupa Merkez Bankası da özellikle son süreçte, e, mevcut, e, görüntüsünden biraz daha ayrışan bir görüntü izledi ki dolar endeksi özellikle euro para biriminin ağırlığı olduğu bir, e, endeks olarak, e, dikkat çekiyor. E, bu sebeple de bu gelişmeleri de dikkate aldığımız zaman da endeks tarafındaki agresif yukarı yönlü hareketler sınırlı kaldı. Hala yükseliş eğilimi devam ediyor ama bu yükseliş eğiliminde biraz daha sakinleşmenin söz konusu olduğunu da söylemekte fayda var.
Peki e, bizim içeride baktığımız zaman e, BIST yüzde de primliyiz yine. E, oradaki beklentiniz nedir? Öne çıkacak endeksler desek neleri vurgularsınız?
Şimdi geçtiğimiz hafta özellikle endeksin bin dokuz yüz bölgelerinde bir dip yapıp yapmayacağı incelenmişti ve daha sonra da bin sekiz yüz otuz bin sekiz yüz yirmi beş ana destek bölgesinde vereceği reaksiyonlar takip edildi. Nitekim baktığımız zaman da bin sekiz yüz otuzu dip kabul etti ve yukarı yönlü reaksiyonlarına devam ederken şu anda güncel olarak bin dokuz yüz seksen yedi seviyesinde seyrini sürdürmekte. Sizinle yapmış olduğumuz yayınlarda özellikle seksen dokuz ve yüz kırk dört periyotluk üstel hareketli ortalamaları va-, paylaşmıştık ki bu ortalamalar bin dokuz yüz yirmi ve bin dokuz yüz yetmiş beş seviyelerinde şu an güncel ve bin dokuz yüz yetmiş beş seviyesi kısa vadeli takip etmemiz gereken önemli bir destek noktası ve şu anda bu bölgenin üzerinde ve primli olarak hareketlerine devam ediyor. Son dönemlerde yukarıda iki bin altmış beş ve iki bin yüz beş bölgelerini bir türlü aşamıyordu. İşte bu sebeple de yukarı yönlü hareketlerde tekrardan bu bölgeye doğru bir reaksiyon ihtimali üzerinde durabiliriz. bin dokuz yüz yetmiş beş üzerinde kalabilirse ve, e, yukarıda da özellikle iki bin yüz beşe yaklaştıkça burada vereceği reaksiyon orta dönemli görüntü anlamında önemli ama şu an için kısa vadeli olarak bakacak olursak bin dokuz yüz yetmiş beş üzerinde BIST yüz tarafında iki bin beşlere doğru bir hareketlenme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Peki şimdi e, bu Rusya kriziyle ilgili ana maddeler üzerinden biraz gidersek ki yaptırımlarda biliyorsunuz e, SWIFT'ten çıkarılıp çıkarılmayacağı önemli bir e, gündem maddesiydi ve hafta sonu e, çıkarıldı. Bunun etkileriyle ilgili ne vur-, neyi vurgulamak lazım? Çünkü bazı yorumlar var. Biz de bültenimizin başında aktarmıştık. Çok da etkili olmayacağı yönünde hatta yorumu yapan J P Morgan C E O'su ve e, istenmeyen sonuçlara yol açabilir diyor ve iş, iş yapmayı engellemez diyor J P Morgan C E O'su ve etrafından dolanılabilecek araçlar olduğunu söylüyor. Ne dersiniz sizce, nasıl etkileri olur SWIFT'ten çıkmasının? E, öncelikle Rus ekonomisine, ardından da isterseniz Türkiye'ye etkilerini biraz değerlendirelim.
Tabii bu süreçte özellikle e, bu tür SWIFT yasağının gelmesiyle birlikte kripto para tarafındaki fiyatlama reaksiyonlarına da dikkat çekmek gerekiyor. Özellikle bu tür yaptırımların ki biraz önce siz de bahsettiğiniz arka kapıdan dolanarak böyle bir süreç oluşturabilme beklentileri ister istemez o taraftaki fiyatlama reaksiyonlarını değiştirdi. Tabii SWIFT'te böyle bir e, yasağın gelmesi ister istemez sadece Rusya değil, Rusya ile iş yapan kişilerin de e, bu noktada etkilenmesine olanak tanıyor. Yani normal şartlarda standart bir ticaretin e, farklı yollarda giderilmesine yönelik bir görüntü ister istemez e, soru işareti olarak gündemimizde meşgul ediyor. E, Türkiye tarafında da özellikle bu dönemde gerek e, mevcut ithalat ihracat dengesi, gerekse özellikle yaz döneminde turizm sektörüne olası etkileri dikkatli takip edeceğimiz gelişmeler olarak karşımıza çıkıyor. Yani özetle baktığımız zaman da ister istemez SWIFT'le birlikte e, burada tahsilat problemi yaşanılabiliyor. E, bu noktada acaba farklı yollardan kasıt sadece kripto para mı ya da başka nasıl bir e, süreç oluşturulacak? Bu da e, yeni dönemde dikkatli takip edecek gelişmeler arasında yerini alıyor. Ama normal bir ticaret e, sürecindeki bu tür e, farklılıklar ister istemez algıda bozulmalara sebebiyet verecektir. Burada tabii ki oranlamalar önemli olacaktır. Yani ne kadarlık bir bozulma olacak? Bu hususa takip ediyor olacağız ve özellikle Rusya ile en fazla e, ticaret ilişkisinde olan ve oradan gelecek beklentilerle cari fazla görüntüsünde önemli bir beklenti içerisine giren Türkiye tarafı da bu süreci yakinen takip ediyor olacak. Çünkü bu savaş sürecinin uzaması ister istemez ki e, rezervasyonların da iptal edildiğine ilişkin haberler de geliyor. Bizim turizm sektörü üzerinde olumsuz bir etki yaratacaktır. Zaten e, Türkiye Covid sebebiyle pandemi başından itibaren turizm e, tarafında önemli problemler yaşamıştı. Bu yıl gerçekten iyi bir e, performans oluşturabilme beklentisi söz konusuydu. Ama bir yandan da bu savaşın işin içine giriyor olması biraz soru işaretlerini de burada oluşturmuş oldu.
Evet. Ee, peki şunu da sorayım ben size. Şimdi Rusya'dan da karşı yaptırım geldi. Onlar e, tüm Rus vatandaşlarının yurt dışına döviz çıkarmasını e, yasakladılar. E, aynı zamanda da bankalardan dış borç alımı da yasaklar arasına dahil edildi. E, ve yasakların Rus devlet tahviline uygulanıp uygulanmayacağı henüz net değil. Aynı zamanda Putin e, hava sahasını Rusya'ya kapatanlara e, mütekabiliyet çerçevesinde Rusya'ya hava sahasını kapatmış oldu. E, bu gelişmeler peki sizce nasıl etki yapar?
Tabii burada Rusya Rusya'ya karşı yapılan yaptırımlara karşın bir strateji belirlemek durumunda mecburen. Çünkü işin ekonomik boyutu ve ülkenin e, mevcut süreçteki e, görüntüsünün bozulmaması adına bu çok da dikkat edilmesi gereken bir husus ki Merkez Bankası'nın burada faiz artışı görüntüsü de bir noktada bunu çok net bir şekilde görmemize imkan tanıyor. E tabi burada Merkez Bankası'nın varlıklarının dondurulmasına ilişkin karar ister istemez işin rezerv tarafında da oldukça problem yaratan bir görüntü oluşturdu. Burada da Rusya özellikle bu süreci atlatabilmek adına işin rezerv tarafında e, mevcut süreci kendi iç dinamiklerinde oluşturmaya çalışıyor. E, tabii bu e, ne kadar daha sürdürülebilir? Bunu çok net bir şekilde incelemekte fayda var. Yani bunun sürdürülebilirliği çok iyi, net bir şekilde olmayacaktır. E, bu süreçleri e, mevcut savaş sürecinin ne kadar daha devam edebileceği, burada bir diyalog yolunun e, kesilip kesilmeyeceği süreci de yeni dönemde dikkatle takip edilecektir. Ama e, bu SWIFT yasayla birlikte ve Merkez Bankası üzerindeki yaptırımlarla birlikte oldukça zorlu bir dönemden geçilebileceğini söylemekte fayda var.
Evet, e, şimdi burada tabii bir konu da aslında süremizin sonuna doğru geliyoruz ama son bir dakikamız, çok kısa isterseniz bunun e, bu tarım üzerindeki etkisine de bir değinelim ve orada yaratabileceği risklerden kısaca bir dakikalık süremizde bahsedelim.
Kesinlikle en fazla etkilenen sektörlerden birisi de ister istemez tarım emtia ürünleri. Burada tarım tarafında da son dönemlerde özellikle yukarı yönlü reaksiyonlar çok net bir şekilde izlemiştik. Gıda tarafında bunu net bir şekilde görmüş olduk. Bu da yeni dönem üzerinde fiyatlama reaksiyonlarında baskılayıcı unsurlarına devam edecektir. E, tabii ki hem iş ilişkisi içerisinde olan ülkelerin bu noktada tarım ürünlerini temin etme ve bu noktada e, mevcut fiyat üzerindeki baskısı e, ister istemez maliyetler üzerinde de oldukça artı şeklinde görülecek bir e, süreç izlenecektir diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kudret AYYILDIR yayınımıza katıldığınız için diyelim. Haftaya yeniden görüşmek üzere Kudret Ayyıldır'la ve yarın yine Paratoner'de saat on birde Ekotürk'teyiz efendim. Görüşmek üzere.